Selam YouTube, ben Efe. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Premiere Pro'yu kurduğunuz gibi yapmanız gereken birkaç ayar göstereceğim. Bu ayarlar preferences ayarları ve klavye kısa yolları olarak ikiye ayrılacak. Ama bu ayarlara geçmeden önce bir abone olursanız çok sevinirim. Bedavadır efendim. İlk ayarlarımız nedir hemen geçelim. Preferences ayarları. Hemen sol üstteki Edit bölümünden Preferences'a giriyoruz en altta. Ardından da Appearance'a giriyoruz arkadaşlar. İlk durağımız Appearance bölümü. Şimdi burada Premiere Pro'nun temaları var. Normalde default olarak sanırım dark olarak gelmesi lazım. Yani şu şekilde geliyor Premiere Pro. Ama ben darkest olarak, yani en koyu olarak kullanıyorum. Bu sizin tercihiniz tamamen ama sanırım light olarak kimse kullanmaz. Sebebini de göstereyim. Bu şekilde kullanan var mıdır bilmiyorum. Kimse bence kullanmamalı, zaten çok göz yoruyor. O yüzden şimdilik ben darkest alıyorum çünkü ben bunu kullanıyorum. Buradaki önemli noktalardan birisi Accessible Color Contrast. Nedir bu şimdi? Bakın açacağım burayı. Yazılar ve çizgiler daha net oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben bunu açık kullanıyorum. Normalde açık değil. Bu benim gözümü yoruyor. Ben böyle kullanamam diyen olabilir. Ama bence yazıların ve çizgilerin fark edebilmesi açısından iyi bir özellik. Değiştirmeniz gereken bir sonraki ayar media cache ayarı arkadaşlar. Şimdi cache dosyalar nedir onu söyleyeyim size öncelikle. Diyelim ki Premiere'de kurgu yaptığınız bir projeniz bitti. Ardından o proje dosyalarını, projedeki videoları, her şeyi sildiniz ama bu videolar Premiere Pro'nun proje bölümünde bulunmaya devam ediyor. Yani çöp dosyalar. Bunları silmeniz lazım. Normalde otomatik olarak 90 günde bir siliniyor bu dosyalar ama 90 gün bence çok uzun. O yüzden bakın şuradaki 90 gün ayarını 30 gün civarlarına getirebilirsiniz. Ben 30 gün tercih ediyorum. Bir proje üzerinde yani 30 gün çalışmışımdır. 30 gün sonra artık o projenin en azından çöp dosyalarına ihtiyacım yoktur. Zaten çalışmaya devam ediyorsam o dosyalar silinmemiştir. O yüzden silinmediği için buradaki ayarımızın bir önemi yok. O projede çalışmaya devam edebilirsiniz. Ama çöp dosyaların silinmesi için bu ayarı yapmanız gerekiyor. Şimdi burada ben bunu 30 gün yaptım. Benim çöp dosyalarım 30 gün sonra silinecek otomatik olarak. Eğer manuel olarak silmek isterseniz buradan delete'e tıklayıp OK'ye tıklarsınız. Cache dosyalarınız, çöpleriniz otomatik olarak silinmiş olur. Bu sayede de Premiere'iniz daha az kasar ve daha rahat çalışabilirsiniz. Bir sonraki ayarımız da Premiere'i daha hızlı, daha akıcı bir şekilde çalıştırmanıza yarayacak arkadaşlar. Şimdi nedir? RAM ayarı. Memory bölümüne girdim. Burada bakın benim mevcut RAM'im var 32 GB. İkinci satırda da Adobe dışındaki uygulamalar ayrılan RAM var. 5 GB RAM ayırmışım. Adobe'ye ayırdığım RAM ise 27 GB'mış. Bunun varsayılan ayarını bilmiyorum ama ben bunu 5 GB yapmışım. Yani diğer uygulamada ayrılan RAM'i 5 GB yapmışım. Adobe'yi kullanırken de 27 GB RAM kullan demişim. Bu sayede Adobe uygulamalarını kullandığınız zaman daha rahat çalışabileceksiniz. Şimdi preferences ayarlarımız bitti. Gelelim klavye kısayol ayarlarına. Premiere Pro'yu kurduğunuz gibi yapmanız gereken, bence yapmanız gereken kısayol ayarlarını gösteriyorum. İlk ayarımız keyframe'lerle ilgili bir ayar olacak. Şimdi diyelim ki şu videoya bir animasyon verdik. Hemen vereyim bir animasyonu. Yani 100'den mesela şöyle küçülttüm ben bunu.
Keyframe'lerini de şöyle ortaya aldım. Bakın şöyle bir animasyon verdim. Şöyle bir animasyon. Dümdüz küçülüyor. Bu animasyonları yumuşatmak için normalde bu keyframe'leri böyle seçip sağ tıklayıp ease out diyoruz. Ardından tekrar seçip sağ tıklayıp ease in diyoruz. Hiç böyle uzun uzun uğraşmamıza gerek yok. Bunun için kısa yol atacağız. Ctrl Alt K yapıyoruz ve kısa yol panelini açıyoruz. Burada arama kısmına Keyframe Temporal Interpolation tire Ease Out yazıyorum. Keyframe Temporal Interpolation Ease Out. Bakın şurada çıkan yerin sağ kısmına tıklıyorum ve F1'e basıyorum. Bu F1'de keyfime göre seçtim arkadaşlar. Yani siz başka tuşları seçebilirsiniz ama sol elimle kolayca kullanabileceğim tuşlar seçtim. Onlar F1 ve F2. Şimdi de Ease Out yerine Ease In yazıyorum. Bakın şurada boş yere tıklayıp F2'ye tıklıyorum. Şimdi ardından OK'ye tıklıyorum. Şimdi bu keyframe'leri geri aldım. Bunları seçip hatta şuradan size bunun grafiğini göstereyim. Bakın şurada grafik, keskin bir grafik var. Bunları seçip F1 ve F2'ye tıklarsam Ease Out ve Ease In vermiş olurum. Bu grafiği, bu animasyonu yumuşatmış olurum. Vakit kaybetmemiş olurum. Atayacağımız bir sonraki kısa yol Nest için arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Nest yapmak için klibe sağ tıklıyoruz. Nest diyoruz ve okeyliyoruz değil mi? Bunun için de bir kısa yol atayabiliriz. O yüzden Ctrl Alt K yapıp kısa yol panelini açtım ve arama yerine Nest yazdım. Nest'in yanına tıklayıp N tuşuna bastım ve okeyledim. Artık N'ye basarsam klibimi nestleyebileceğim arkadaşlar ve hız kazanmış olacağım. Bence Premiere Pro kurduğunuz zaman yapmanız gereken özelliklerden birisi bu. Şimdi gelelim son kısa yol ayarımıza. Arkadaşlar şimdi normalde klibi kesmek için biliyorsunuz ki şuradaki jilet aracını alıp tıklayarak kesiyoruz değil mi? Eğer Ctrl K yaparsanız şu mavi çizginin olduğu yerden kesim yapabiliyorsunuz. Ama Ctrl ve K tuşları birbirine çok uzak. O yüzden bu kısa yol yerine başka bir tuş ataması yapacağız. Onu da tekrar nasıl yapacağız? Ctrl Alt K yaparak kısa yol panelini açıyoruz. Buraya Add Edit yazıyoruz. Bakın şurada Ctrl K Add Edit geldi. Buna tıklayıp siliyorum ve ben E tuşuna basıyorum. E tuşuna bastım. Okeyledim. Artık izlerken şöyle E tuşuna bastığım zaman mavi çizginin olduğu yerden bakın kesebiliyorum. Niye E tuşunu ekledim? Sol elimle kullanabileceğim, rahat kullanabileceğim mesafede. O yüzden E tuşunu ekledim. Siz başka tuşlar atayabilirsiniz. Boşta başka bir tuş varsa onu atayabilirsiniz. Bu kısa yolları atayarak Premiere Pro'da daha hızlı kurgu yapabilirsiniz. Bence Premiere Pro kurulduğu gibi yapılması gereken birkaç ayar bu şekilde. Bu ayarları sonraki videolarda paylaşmaya devam edeceğim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atarsanız çok memnun olurum. Tanışırız, konuşuruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.